Merhaba arkadaşlar. Aldığım oyuncaklar bunlar. Bakın. Hadi açalım, olur mu? Hadi gel. Gelin açalım. Ne taraftan açıyor? Anne.
Efendim.
Bana ne taraftan açıldığını göstereyim sen. Ay, şurada bir kişi gördüm.
Açılmıyor mu?
Açılıyor, açılıyor. Bakın. Birazcık açılmıyor diyebilirim. Birazcık açalım.
Yırtarak açılıyor galiba.
Evet, yırtarak açılıyor bu. Bak. Al bakın. Burada bir not. Belime yapışkan ya. Bakın var. Yorumları görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi yırt bakalım, yırtarak aç bakalım.
Tamam. Yırtarak açayım. İlk önce açacağım.
Yardımcı olayım mı?
Evet, yardımcı olun bana.
Tut, beraber açalım.
Hadi. Evet, açalım. Ah,
Açıldı.
Açıldı. Hadi.
Neymiş o?
Bakın. Siz kendiniz görün.
Bakalım. Evet.
Gördünüz mü?
Makyaj malzemesi. Kime makyaj yapacaksın onunla?
Bana.
Kendine mi makyaj yapacaksın?
Evet.
Ne varmış içinde?
Göreceğiz. Bakın, açılıyor.
Evet.
Şunu çıkarmamı yardım eder misiniz Jujo? Jujo. Şunu çıkarmamı yardım eder misiniz?
Tabii gel. Hadi açalım bakalım. Evet, çıkardım.
Bakın. Ruj. Ruj çok güzel değil mi? Hem de rengi de harika.
Evet. Bunlar ne?
Burada yine makyaj. Bakın.
Onlar far mı?
Aha, far.
Farı neyle sürüyorsun?
Farı şunu sürüyorum. Farı hadi sürelim. Nereye süreceğiz?
Göz kapağına süreceğiz.
Oldu mu?
Oldu. Evet. Renkler, hangi renkler varmış burada?
Renkleri söyler misin bize? Hangi renk farlar varmış?
Evet. Bu turuncu, bu da mavi, bu da pembe, bu da mor, bu da pembe, bu da yeşil.
Evet.
Şimdi rujumu sürüyorum. Benim görünmez arkadaşım var.
Öyle mi? Kimmiş o?
Aha, Dora.
Adı var mı?
Sibel'le Dora.
Sibel'le
Sibel'le Dora.
Doru.
Aha, Sibel'le Dora.
Damla mı yoksa?
Sibel'le Dora. Bir de Damla var.
Bir de Damla var. Evet.
Bir kapağını kapatıyoruz.
Bu şekil ne? Pasta mı bu?
Bakın. Böyle de açabiliyoruz. Böyle de kapatıyoruz.
Bakayım bir daha göster bakalım. Nasıl açılıyor? Evet.
Şimdi böyle kapanıyor.
Evet.
Bunu buraya koyalım. Şimdi bunu açması lazım.
Evet, şimdi bunu açalım.
Şunu çıkarır mısın anne?
Tabii, bir saniye.
Şimdi bunu açacağız. Bakın.
Wow, içinden neler çıktı?
Telefon. Böyle konuşuyoruz. Geldiniz mi?
Göstersene telefonu bir.
Oo, bakın almışsınlar. Beyaz hem de.
Bu neymiş? Parfüm şişesi mi? Sprey mi?
Bakın.
Toka mı o ne?
K.
Neler var başka?
Bu da ana.
Ayna. Evet.
Bu da ruj.
Hı hı.
Bakın ruj. Krem olsun mu?
Olur.
Tamam. Annemin zaten kremimiz.
Başka ne var?
Ruj. Bakın. Kurutma makinesi. Kurutuyoruz. Bu çıkıyor. Ama kurutma makinesi daha var. Aa bakın bir çıkartması var. Gördünüz mü?
Evet. Çıkartması da var.
Burada tarak, makas ve tarak. O telefonum çalıyor.
Kim arıyor? Arayan kimmiş? Prenses mi arıyor? Dur bir saniye.
Ben de bakayım.
Öyle bakamazsın ki sen. Evet. Gördük.
Gördünüz.
Hı hı.
Oo, evet.
Randevu mu istiyorlar? Kuaföre mi gelecekler yoksa? Ne yaptıracaklarmış?
Bilmiyorum. Yaptıracaklar. Ama işte geliyorlar.
Bir şey. Hem saçlarını hem de makyajlarını yaptıracaklar demek ki.
Evet. Çünkü onlar bana süper tarak verecekler. Tarak verecekler.
Sevdin mi?
Sevdim. Bu nasıl kapanıyor?
Kapandı.
Bakın. Böyle.
Bakalım. Evet.
Kapatamıyorum.
Evet, kapandı. Yan yana mı koydun ikisini?
Anneme koydum.
Bu da makyaj malzemen.
Şimdi anneme yapacağım ben. Anneme. Gözünü kapat. Gözünü kapat anne. Hangi renkten yapayım?
Mavi.
Tamam abi. Anne gözlerini kapat.
Kapattım. Ruj mu sürsen acaba bana? Parmağındaki ne?
Gözlük.
Ne yüzüğü o?
Süper kahramanlar yüzü. Yani onlar o benim şey dönüştü. Baykuş kıza.
Seni baykuş kıza dönüştürüyor. Yüzük mü dönüştürüyor? Sonra ne yapıyorsun baykuş kız olunca?
Evet. Sonra da baykuş kız olunca dünyayı kurtarıyorum. Bak Allah'ta Yomera var biliyor musun?
Başka ne var?
Yomera küçük. Bir de gece ninjası var. Bir de ay kızı var.
Onlar ne yapıyor?
Onlar da süper makine yapıyorlar. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat anne.
Kapattım.
Kapatsana. Bakım yapacağım. Kapat. Yani biraz daha alayım. İşte oldu.
Oldu mu?
Şimdi ruj süreyim.
Sür bakalım.
Gözlerini kapatmaya gerek yok. Gördünüz mü? İşte kahramanlık budur. Kahramanlık budur. Gördünüz mü? Karanlıklı. Kahramanlık budur. Durun en son sulumu göstereyim. Bekleyin, sakın bana bakmayın, tamam mı?
Peki sana bakmıyoruz. Aldığın oyuncaklara bakalım tekrardan.
Tada! Bakın.
Wow, Elsa'lı suluk.
Evet, bakın burada kardan adam var. Elsa'yı da göstereyim size. Bakın. Elsa ve de burada Anna var.
Çok mu seviyorsun onları?
Evet. Öyle yüzüme fırlıyor su.
Ya <laughs> suyu açarken fırlıyor mu?
Evet. Evet, yüzüme.
O zaman görüşürüz.
Bakın bu delikten su çıkıyor.
Evet.
Daha bitmedi. Durun, tamam mı?
Tamam, bekliyoruz seni.
Anne ben göstereyim ve bakayım, tamam mı? Ben göstereyim ve bakayım.
Ama şu an öyle bakamazsın. Ben göstereyim, sen bak.
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz tıklamayı ve abone olmayı
Unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.